Yine aynı kavşak, yine kaza. Bayburt şehir merkezi Demirözü kavşağında meydana gelen trafik kazasında iki araçta hasar meydana geldi. Saat 16:00 sıralarında şehir merkezinden Trabzon istikametine giden 28 EC 949 plakalı otomobil ile Demirözü istikametinden gelen 25 FM 496 plakalı otomobil köprülü kavşak altında çarpıştı. Kazadan dolayı trafik akışında kısa bir süre yavaşlama oldu.